Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün güncelleme haberlerinin ikinci bölümündeyiz. Şu an sağ tarafta bir asker görüyorsunuz. Birçok kişinin beklediği o asker sonunda geldi. Süper domuz binicisi. Burada yazmışlar ki domuz ve biniciden oluşan bu tehlikeli ikili artık daha da güçlü. Birlikte yola çıksalar da artık savaşta bölünerek devam ediyor. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz dostlarım? Bu süper domuz binicimiz saldırı sırasında öldüğü zaman şöyle süper domuz ve süper binici olarak ikiye ayrılıyor ve ikisi ayrı ayrı saldırıya devam ediyor dostlarım. Şöyle zaten göstereceğim birazdan denemesini yaparken. Şöyle gelmişken de şunu da göstereyim dostlarım. Artık herhangi bir süper birliğinizi yükselttiğiniz zaman 3 gün bekleme süresi vardı ya. Artık o yok. İstediğiniz gibi iptal edebiliyorsunuz. Ancak iptal ederken diyor ki güçlendirme durdurulsun mu? Süper birlik güçlendirmesini şimdi durdurmak istiyor musun? Kalan süre için herhangi bir iade yapılmayacak. Yani herhangi bir para iadesi, kara iksir iadesi yok. Direkt evet diyorsunuz ve istediğiniz süper birlik hangisiyse onu basabilip o orduyu arkadaşlar kullanabilirsiniz. 3 gün bekleme diye bir şey yok. Şimdi süper domuz binicisi dostlarım, saniye başı hasarı 230. Normal binicide bu 200 dostlarım. Yani birazcık daha güçlü diyebiliriz. İsabet puanı normal binicide 1230 iken isabet puanı şu an süper binicide dostlar 1700, yani 500, nispeten 560 diyebiliriz. Burada eğitim süresi 1 dakika 48 saniye, eğitim süresi çok önemli değil. Burada önemli olan barınma. Evet, barınma alanı 12 oluyor. Normalde 5 iken 12'ye çıkmış, 2 katından birazcık daha fazla diyebiliriz. Şimdi önemli olan asıl olay burası. Süper domuz saniye başı hasarı 60, isabet puanı ise 1000. Gayet güzel, dayanıklı. Hareket hızı da 32, hızlıymış bayağı. Güzel. Süper binici ise karizmaya bak be. Vallahi çok güzel. Saniye başı hasarı 230 iken 70'te dayanıklı, 700'e dayanıklılığı var. Güzel. Hareket hızı da yani domuzun yarısı kadar diyebiliriz. Şimdi şöyle bir isterseniz denemesini hatta yapalım şu şekilde dostlar. Saldırılar da yapacağım, merak etmeyin. Şimdi ilk etapta nasıl olduğunu bir görün. Şöyle bir tane bırakalım. Bakın bir tane rastgele bıraktım. Ölecek. Binici ayrı yere, domuz ayrı yere doğru gidecek dostlarım. <laughs> Gördüğünüz üzere güzel animasyonlar falan yapmışlar. Bayağı hoşuma gitti. Onu açık söyleyeyim. İsterseniz bir saldırımızı yapalım dostlar. Şöyle iki tane bıraksam yukarıya yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Aynen, o tekliği çok rahat alacaklar. Hatta domuz da yardıma bak bak bak, görüyor musunuz? Domuz ayrı, yanında da bir binicili domuz var. Güzel. İyi de hasar veriyorlar ha, baksana. Bence gayet iyi hasar veriyorlar. Hasar konusunda bence iyi olmuş. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Nerf bile yiyebilir güncelleme geldikten sonraki dengeleme güncellemesinde. Şimdi şöyle 3 tane buraya bırakacağım.
İki tane buraya, iki tane buraya. Onun dışında şöyle iki tane de bu noktaya bırakacağım. Şöyle hızlı bir şekilde aşağı doğru ilerlesinler. İki buraya, iki buraya. Şöyle geriye kalan 10 tanesini de şu noktadan attım gitti. Gayet güzel. Şöyle bir şifa bıraksam mı acaba? Şöyle bir şifa bırakacağım dostlarım. Hızlı bir şekilde. Güzel. Bak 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 şuradaki binici. Oo güzel vuruyor ha. Ama bir seviye be. O kadar da olsun. Önemli değil. Şöyle bir öfke büyüsü atacağım şu noktaya. Öfke büyüsünü gönder. Güzel. Bayağı iyi hasar veriyorlar öfkelenince de be. Bayağı iyiymiş. Şöyle bir tane daha şifa bırakacağım. Hızlı bir şekilde kartalı martalı da indirsinler. Güzel ya. Bayağı etkili, beğendim ben. 10 üzerinden 10 aga. Şimdi canlı saldırıda yapacağız dostlarım. Canlı saldırıda bir hibrit saldırısı yapmayı deneyeceğim. En azından bakayım ne kadar başarılı olurum. Bilmiyorum. Şimdi şöyle bir öfke büyüsünde klan merkez binaya gelince. Klan kalesi ne alaka? Şöyle merkez binaya gelince salla gitsin. Gayet güzel. Zaten biniciler de güzel temizlik yapıyor ha. Baksana. Baya baya iyiler yani. Karizmaya bak be. Gözlükleri, saçları falan şekil ha. Çok güzel de yapmışlar tasarımını, ben beğendim. 10 üzerinden 10 aga. Savaşı bitirelim. Normal bir savaş yapalım dostlarım. Dostlarım burada çok klasik bir hibrit ordusu ayarlamaya çalıştım. Şimdi bir saldır diyelim. Burada köy binası 15 max artı max bir hesap var. Şimdi hibrit yapmaya <laughs> çalışacağım buraya. Hibrit bu arada hiç bilmiyorum. Şöyle deneyeceğiz. Şöyle bir kraliçeyi salalım. Bir şey gönderelim abicim. Arkadan da böyle abi gitsin abicim. Bir temizlesin. Şimdi sağ taraftan da şöyle en arkadan bırak abi. Gayet güzel. Şu noktaya kralı gönder. Güzel. Kraliçe de sol tarafı temizlesin. Ortadan da askerleri yardıracağım. Güzel. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Kraliçede herhangi bir asker büyü falan atmaya gerek yok. Oradaki ilk seni çok rahat bir şekilde alacaktır. Şöyle hızlıca ben askerleri yavaştan salayım dostlar. Koruyucuyu karaya almayı unutmayayım. Güzel. Şampiyon da atacağım. Bir abicim temizlesinler önce. Binicileri de şöyle yollayalım. Gayet güzel. Şöyle kraliçe öfke büyüsü abicim yetişemedim. Yetişemedim, yetişemedim. Yapacak bir şey yok. Şampiyonu gönder. Bir kelle avcısı klan kalesindeki askerlerimize çıktı. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Süper. Şu noktaya bir şifa atacağım. Orada en azından <laughs> kral da az buçuk şifalansın. Şu noktaya bir, şu noktaya bir dondurma. Zehir büyüsünü atmayı ihmal etmeyeyim. Ve bir öfke büyüsünden belediyeyi hızlı bir şekilde alalım. Güzel. Ardından bir şifa büyüsü. Ortalık savaş alanına döndü. Bu ne? Güzel. Oo, yukarıda da askerler var ama ben şuradan yardırmaya devam edeceğim. Şu noktaya abicim bir tane dondurma atsam tatlış olacak. Kasırgaya yakalandı, geçmiş olsun. Zaten şifacılar güzel güzel şifa alıyor. Şöyle şampiyon özelliğinde tak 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 içeri doğru girerler artık. Şöyle bir şifa daha yollayacağım. Güzel. Artık gerisi temizlik. Biniciler zaten madenciler sol tarafı güzel bir şekilde temizliyor. Herhangi bir şey atmama gerek kalmadı. Şunları da sallayalım. Beleşten hediyemiz olsun. Bir tane de minyonumuz. Çok güzel oldu bu arada. Ordu inanılmaz güçlü ya. Ordu gerçekten inanılmaz güçlü. Bakar mısınız? Hala askerlerim yaşıyor.
Ve hibrit bilmiyorum ben. <laughs> Ben hibrit bilmiyorum. Güzel. 10 numara iş yaptı. Bu arada bayağı madenci hala hayatta, baksana. Güzel, tekliği de indirdik. Yukarıda bir vuruş yapmaları yeterli oluyor madencilerimin. Tertemiz. Tertemiz. Güzel. 10'da 10 abicim. Hatta bir şey söyleyeyim, nerf yiyecek. Net nerf yiyecek. Bak ben buraya yazdım. Bir sonraki dengeleme güncellemesinde bu nerf yemezse ben bir şey bilmiyorum. Oğlum kayda geçti gerçi bu, şimdi <laughs> gelmez gelmez. <laughs> Sonra zortlamayalım. Neyse gelir gelir, ben biliyorum. Tertemiz bir 3 yıldız. Kendime saldırdım bu arada, mücadele attım. Güzel ya, ben orduyu beğendim agalar. 10'da 10. Bugünkü video bu şekildeydi. Bize dediler ki abicim iptal seçeneği eklemişiz, onu söyle. Bir de madenci var, onu söyle. Bitti. Başka da bir şey söylemene gerek yok bugün. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlarım. O zaman yarınki güncelleme videosunda görüşmek üzere. Hala kanalda abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Video bu kadardı, bitti. <laughs> Adios amigo. Bye bye.